نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Muhammed Ölmez, yirmi yedi yaşındayım. İlkseç Vakfı Nokta Gençlik Eğitim Merkezi'nde müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Küçükköy Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Onun akabinde iki yıllık açık öğretim ilahiyat ön lisansı bitirmiş bulunmaktayım. Burada müdür yardımcılığımı yaparken onun akabinde üniversite hazırlık grubumuza Kur'an-ı Kerim derslerine ayrıyetten Kur'an derslerine girmek bulunmaktayım. İlkseç Vakfı Nokta Gençlik Eğitim Merkezi olarak iki şubemiz bulunmaktadır. Birisi Bayrampaşa Kocatepe'de, bir diğeri de şu anda bulunduğumuz Gazi Osman Paşa Taşköprü şubemiz olarak. Taşköprü Gazi Osman Paşa şubemizde e, fiziki olarak yapımız e, dört kattan oluşup on tane derslik bulunmakta. Burada sekiz tane dersliğimiz okul eğitimi ağırlıklı. Onun akabinde Kur'an-ı Kerim ve İlmihal dersimiz ve devamında da ahlak dersleri, akaid dersleri ve hadis dersleri bulunmakta. Bir diğer sınıfımız hafızlık eğitim sınıfı. Buradaki sınıfımız da sabahtan öğleye kadar hafızlık eğitimi alıp öğleden sonra da okul eğitimini almaktadır. Diğer sınıfımız ise bu sene yeni açılan İslami İlimler sınıfı. İslami İlimler sınıfımızda da sabah Kur'an-ı Kerim'le başlayıp akabinde Arapça, akaid, fıkıh, hadis gibi dersleri görüp öğleden sonra da okul eğitimi olarak öğrencilerimize destek veriyoruz. Öğrencilerimizin bu yoğun tempo dersi haricinde Kafaları ve zihinleri birazcık daha rahatlasın diye her koridorumuzda masa tenisimiz, langırtımız ve PlayStation'ımız mevcuttur. Öğrencilerimiz bu aktiviteleri yaparak bir nebze olsun birazcık daha rahatlamış oluyorlar. Onun haricinde her öğrencimizin, her sınıfımızın havuz saati ve halı saha maçı saatini de öğrencilerimizi alarak hoca eşliğinde öğrencilerimizi götürüyoruz. Bu aktiviteleri yaparak öğrencilerimiz biraz olsun yani bu yoğun tempo içinde rahatlamış oluyorlar. Bunun yanı sıra öğrencilerimizi il içi ve il dışı şehir gezileri yaparak öğrencilerimizin manevi yerleri, tarihi ve milli yerleri öğrenmeleri açısından bu tarz etkinlikleri de ayrıyetten yapmış bulunmaktayız. Nokta Gençlik ve Eğitim Merkezi'nde okuyan öğrencilerimiz sabah dokuzda eğitime başlayıp dördü yirmi geçe on altı yirmiye kadar eğitimi devam etmektedir. Bu eğitimin içinde altı ya da sekiz saat matematik dersi, tarih dersi, coğrafya dersi ve diğer branş derslerinin hepsini profesyonel hocalar tarafından verdirdiğimiz ve bunun yanı sıra okul eğitiminin harici Kur'an-ı Kerim ve ilmihal derslerini de öğrencilerimize vermekteyiz. Kur'an-ı Kerim ve ilmihal dersi akabinde yanında hadis, akaid ve adab ve ahlak derslerini de öğrencilerimize manevi açıdan geliştirmek açısından verdiğimizi söyleyebiliriz. Ve de hafızlık ve İslami eğitimler sınıfımızda da hafızlarımız saat sekiz buçukta eğitime başlayıp akşam saat altıya kadar eğitimi devam etmektedir. Bunda sabah sekiz buçukta Kur'an-ı Kerim'le hafızlık eğitimiyle başlayıp saat üç buçuğa kadar hafızlık eğitimi görüyor. Üç buçuktan sonra da akşam altıya kadar okul eğitimi, okul derslerini vermekteyiz. İslami ilimler sınıfımızda Sabah sekiz buçukta başlayıp altı buçuğa kadar aynı şekil hafızlık sınıfı gibi devam edip İslami ilimler sınıfımız sabah Kur'an-ı Kerim'le başlayıp akabinde Arapça, fıkıh, hadis ve akaid derslerini saat üç buçuğa kadar devam ettirmekte. Üç buçuktan sonra da akşam altıya kadar okul derslerini hafızlık sınıfı gibi profesyonel hocalar tarafından verdirmekteyiz. Öğrencilerimiz bunun yanı sıra rehberlik birimimiz ve e, idareci hocalarımızla gün içinde teke tek görüşme imkanı bulup öğrencilerimizi ilerleyen zamanlarda üniversite kazandırma açısından birebir destek verdirmekteyiz. Genelde sohbetlerde ve dışarıdan getirdiğimiz mühendislerimiz, polis akademimizden abilerimiz, hukuk fakültesinden getirdiğimiz abilerimizin genel toplu olarak seminerle öğrencilerimize bilgilendirmede yapmaktayız. Cumartesi günü eğitimimiz şu anda hafızlık sınıfı ve İslami ilimler sınıfı olarak iki sınıfta devam ediyoruz. Sabah sekiz buçukta başlayıp öğlen saat bir buçukta bitiriyoruz. Üniversite hazırlık sınıfımız da cumartesi günleri sadece kurumumuza gelip deneme sınavını yapıp denemenin analizini de hocalarımızla beraber yaptıktan sonra evlerine dağılıyorlar. Bu zamana kadar kurumumuzda okuyan öğrencilerimizin başarılarını göz önünde bulundurursak yavaş yavaş meyvesini almaya başladığını görebiliriz. Bu sene özellikle mezun olan öğrencilerimizden üniversiteye yerleşen öğrenci sayımızın yüksek olduğu ve ilk dört bine giren, ilk yirmi bine giren ve ilk otuz binlere giren öğrencilerimizin olduğunu gördükçe meyvesini aldığını daha rahatlıkla görmüş olabiliyoruz. Nokta Eğitim Merkezi olarak bizim asıl amaçlarımızdan birisi burada öğrencilerimizin vatana, millete, devletine bağlı birer öğrenci olarak yetişmesi ve bunun yanı sıra, yanı sıra annesine, babasına saygılı, topluma karşı ahlaklı birer öğrenci olarak yetişmesini temenni ediyoruz.
Kurumumuzda öğrencilerimize namazlarımızı cemaatle beraber toplu olarak kıldığımızı ve ilmihal, adab, ahlak ve akaid derslerinde de öğrencilerimize toplumda nasıl olunması gerektiğini, anne babaya karşı nasıl davranılması gerektiğini, büyüklerine ve küçüklerine nasıl birer kişi olması gerektiğini özellikle vurgulayarak öğretmeye çalışıyoruz. Son olarak Nokta Eğitim Merkezi'nde okuyan her bir öğrencimizi kendi öz evladımız, öz kardeşimiz gibi görüp bunların eğitiminde her birisine yardımcı olmayı kendimize görev biliyoruz. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinizi Allah'a emanet ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Öncelikle tüm izleyicilerimize, sevenlerimize, takipçilerimize saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Ben Mehmet Taşdemir, Nokta Eğitim Kurumları Kocatepe Şubesi'nde yöneticiyim. iki bin dört yılı Marmara Üniversitesi'nden Türk Dili Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Yaklaşık on sekiz yıllık öğretmenim. beş yıldır da bu güzide kurumda vatana, milletime hizmet ediyorum. İçinde bulunduğumuz kurum İlkseç Vakfı'na bağlı Nokta Eğitim Kurumları olarak hizmet vermektedir. İstanbul'da iki şubemiz bulunmaktadır. Taşköprü şubemiz lise öğrencilerine hizmet verirken Kocatepe şubemizde ortaokul öğrencilerine yönelik bir eğitim faaliyeti sürdürmektedir. Yaklaşık beş yüz kişilik bir kontenjanımız mevcuttur. Dolayısıyla burada fiziki ortamlarımız da ona göre dizayn edilmiştir. Sınıflarımız son derece elverişli, temiz ve hijyendir. Tüm teknolojik imkanlarla donatılan bu sınıflarda öğrencilerimiz on on beş kişilik gruplar halinde eğitim görmektedirler. Aynı şekilde oyun alanlarımız da bu şekilde öğrencilerin rahat edebileceği, streslerini atabilecekleri, özelindeki yorgunlukları atabilecekleri şekilde dizayn edilmiştir, hizmetlerine sunulmuştur. Kontenjanlarımız sınırlıdır. İsteyen, bizi düşünen velilerimiz olursa da tabii ki erken davranmaları gerekiyor. Yıl içinde çok çabuk bir şekilde dolmaktadır. Hatta bu sene çabuk dolduğundan dolayı yüzde yirmi beş bir kontenjan arttırımına girdik. Önümüzdeki yılda yine aynı şekilde yüzde yirmi beşlik bir kontenjan arttırımına gitmeyi düşünüyoruz.
Bizim burada dokuz saatlik bir ders programı uygulanmaktadır. Günlük öğrencilerimiz sabah dokuz akşam on yediye kadar bu müfredatın içinde eğitimlerini görmekteler. Biz haftalık beş gün sadece burada eğitim vermiyoruz bu çocuklarımıza. Aynı zamanda cumartesi günleri de bu iş içine dahil ederek eğitimlerini sürdürüyoruz. Çocuklarımız tabii ki bu dokuz saatlik gün içinde dokuz saatlik süreçlerini tabii zor gibi gözükse de bu çok zor bir şekilde olmuyor. Öğrencilerimize yönelik e, değişik çalışmalarımız da oluyor. E, mesela e, oyunlarla, etkinliklerle streslerini atabilecekleri alanlar oluşturduk. E, buralarda çocuklarımız yorgunluklarını atabiliyorlar, streslerini atabiliyorlar. E, şehir içi, şehir dışı gezilerimiz oluyor. Şehir içi mesela biz çocuklarımızın dayanışma ve kardeşlik duygularını pekiştirmeleri adına spor müsabakaları yapıyoruz. Yeri geliyor macera, işte adrenalin yaşayacakları go-kart, paintball gibi etkinliklere götürüyoruz. Bunun yanında aynı zamanda havuzumuz var. Çocukta oluşan o stresi, yorgunluğu attırabilecekleri bir havuzumuz var. Oraya götürüp orada da yüzdürüyoruz çocuklarımızı. Yetti mi? Hayır, yetmedi. Daha da var, fazlası var. Çocuklarımızı şehir içinde e, pikniklere, gezilere götürüyoruz. Özellikle tarihi yerlere geziler düzenliyoruz. Çocukların e, kültürel birikimlerini arttırma adına e, camiler olsun, e, surlar olsun, Yerebatan Sarnıcı olsun. E, ondan sonra bir sürü böyle güzel yere götürüyoruz. Aynı zamanda manevi açıdan da çocuklarımızın daha da gelişmesi adına işte Eyüp Sultan, Aziz Mahmut Hüdayi, Yuşa Tepesi gibi yerlere de götürüyoruz. Çocuklarımızı burada da güzel şeyler yaşamalarını sağlıyoruz. Çocuklarımız sadece bununla da yetmiyor. Aynı zamanda biz şehir dışı gezilerimizle de bunları destekliyoruz. Bitmedi tabii ki, bunlarla birlikte şehir dışı gezilerimiz de var. Bursa gezisi, Çanakkale gezisi, Bilecik gezisi, Edirne gezisi, Sakarya, Ankara'ya veya Kütahya'ya yönelik gezilerimiz oluyor. Hatta oralarda çocuklarımızın rahat edebileceği kamplarda, on günlük kamplarda düzenliyoruz. Çocuklarımız burada rahat bir nefes alabiliyorlar. Özelliğinde oluşan, yıl boyunca özelliğinde oluşan o stresi, o sıkıntıyı attırıyoruz, yorgunluğu attırıyoruz. Çanakkale'ye götürdüğümüz zaman o şehit kanıyla sulanmış, kahramanlarımızın kanları sulanmış topraklarda adım adım gezdirerek o tarih şuurunu onlarda oluşmasına yardımcı oluyoruz, vesile oluyoruz Allah'ın izniyle. Yani kısacası şöyle söyleyeyim, biz burada çocuklarımıza verilmesi gereken her neyse güzel bir şekilde sağlamaya çalışıyoruz.
Bizim eğitim müfredatımız İslami eğitim veren e, kurslara e, örnek olabilecek bir tarzda, modeldedir diyebiliriz. Müfredatımızla e, örnek olabileceğimiz bir e, kurumuz. Hatta bu yönde bize başvurup e, modelimizi, müfredatımızı inceleyen, örnek alan kurumlar da var. Biz bu noktada maddi ve manevi her türlü desteğimizi sağlıyoruz. E, bizim eğitim modelimizde şu var. E, biz burada akademik eğitimle İslami ilimleri birleştirmiş bir şekilde yürütüyoruz. Ee, çok kolay gibi görünse de çok aslında kolay değil, zordur ama biz bunu kolaylaştırarak sağlıyoruz. Bu eğitim modelimizi uzman eğitmenlerimiz, pedagoglarımız ve P D R'cilerimizle birlikte oturup sağlıyoruz. Ee, biraz daha e, çocuklarımız bu noktada zorlanmadan e, e, hafız olurken, hafızlık eğitimlerini alırken aynı yönde de akademik eğitimlerini de hız kesmeden eksiksiz bir şekilde almış oluyorlar. Burada e, mesela e, geçmişe dönük başarı e, endeksine baktığınız zaman çoğu öğrencimiz L G S'de olsun, Y K S'de olsun e, Türkiye'de güzel e, dereceler elde ettiler. İlk on bine giren, yani ilk dört binde olan, ilk beş binde olan, ilk on bine giren bir sürü öğrencimiz var. Aynı şekilde L G S'de de, e, L G S'de de bizim e, öğrencilerimizde e, fen liseleri, proje okullarına giden öğrencilerimiz var. Allah izin verirse bu sene ilk beş yüze giren e, öğrencilerimiz olsun istiyoruz. Bu yönde çalışmalar yürütüyoruz, e, programlar hazırlıyoruz. Bizim burada sadece biz bunlarla yetinmiyoruz. Tabii ki biz çocuklarımızı hem dünyevi hem uhrevi anlamda yetişmeleri adına aynı şekilde buna yönelik öğrendikleri İslami eğitimi hayatlarına tatbik etmeleri adına geliştirmiş, geliştirmiş olduğumuz bir iyilik analiziyle karşılarına çıkıyoruz. Bu iyilik analizi çetelesiyle çocuklarımız günlük hayatlarına, işte gün, günlük hayatta o İslami eğitimde gördükleri güzel örnekleri uygulamaya çalışıyorlar. Örneğin bu iyilik analizinde yer alan maddelerin birkaç tanesinden bahsedeyim. Ee, mesela ben anneme of demedim, yalan söylemedim, harama bakmadım, e, şükrettim e, gibi güzel maddeler içeriyor. Yani bunu biz çocuklarımıza daimi bir şekilde uyguladığımız zaman amaç şu, e, çocuklarımızda bir davranış biçim haline alsın. Yani hayatlarına e, daha uygulayabilecekleri bir davranış şeklini alsın ve uygulasınlar diye. E, Nokta eğitim kurumları olarak İslami bir gençlik, sağlam e, karaktere sahip insanlar e, yetiştirme çabasındayız. E, yani biz burada hafız yetiştirirken aynı zamanda e, hafız mühendisler, hafız doktorlar, hafız öğretmenler, hafız psikologlar, hafız pilotlar vesaire vesaire gibi Allah izin verirse bu şekilde güzel yerlerde görev alabilecek insanlar yetiştirme çabasındayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Gençler, Nokta Gençlik ve Eğitim Merkezi olarak kurulduğumuz iki bin on üç yılından bu yana her geçen gün daha iyiye ve daha güzele doğru durmaksızın ilerliyoruz. Sizlerle birlikte geleceğin inşası için çalışıyor, istikbalde hak ettiğiniz yerlere gelebilmeniz için sizlere rehber olmaya gayret ediyoruz. Ortaokul ve lise alanlarında eğitim veren merkezimizde tam bir disiplin içinde ve alanlarında uzman eğitim kadromuzun rehberliğinde L G S ve üniversite sınavlarına güçlü bir şekilde hazırlanacak, bilginin verdiği güç ve özgüvenle hedeflerinize kaygı duymaksızın ilerleyebileceksiniz. Bizler, sizlerin akademik başarılarınız kadar güçlü bir psikolojiye de sahip olmanızı önemsiyor, havuz programları, halı saha turnuvaları, boks, karate, paintball, go-kart, yat gezileri ve haftalık planladığımız kamplarla sınav ders stresinden uzaklaşabileceğiniz ve keyifli zamanlar geçirebileceğiniz aktiviteler düzenliyoruz. Ayrıca ebru, hat ve ney gibi klasik sanat dallarında yeteneklerinizi test edebileceğiniz, çağımız mesleklerinden yazılım ve web kodlama gibi alanlarda da kabiliyetlerinizi keşfedebileceğiniz ortamlar sunuyoruz. Öte yandan, Nokta Gençlik Merkezimizin manevi atmosferinde eğitim görürken, aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i ezberleyebilir, okulunuzla birlikte hafızlığınızı da bitirebilirsiniz. Burada namazlarınızı cemaatle kılmanın huzuruna erecek, kurulan dost meclislerinde yapılan sohbetlerin lezzetine varacak ve hayat boyu sizlere lazım olacak dini bilgileri elde etme imkanı da bulacaksınız. Nokta Gençlik ve Eğitim Merkezimizin zenginleştirilmiş eğitim sistemi sayesinde bireysel yeteneklerinizi ve ilgi alanlarınızı keşfedecek, böylelikle potansiyelinizi en üst seviyede kullanarak dünyaya bakış açınızı güçlendirebileceksiniz. Sevgili gençler, Nokta Gençlik ve Eğitim Merkezi olarak bizler sizler için buradayız. Sizlerin hayat boyu başarılı, sosyal gelişimini sürekli diri tutan, iletişim becerisi yüksek, ahlaki olgunluğa erişmiş, çevresine karşı duyarlı, bilim ve sanatı içselleştirebilmiş, sporu hayat biçimi haline getirmiş, sorumluluk bilinci yüksek fertler olarak yetişebilmeniz için her daim yanınızdayız.
Sizleri kendinizi keşfetmeye, doğru bilgiye, huzura ve tüm bunların kaçınılmaz sonucu olan başarıya davet ediyoruz. Gelin hep birlikte geleceğe yön verelim. Nokta Gençlik ve Eğitim Merkezi genel kayıtları ve Ortaokul beş, altı, yedi, sekiz, Lise bir, iki, üç ve dördüncü sınıflarla üniversite hazırlık grupları kayıtlarımız devam ediyor. Geç kalmayın, sınırlı kontenjanımızdan mutlaka yararlanın. Bilgi için sıfır iki yüz on iki dört yüz doksan yedi on yedi on beş nokta gençlik nokta com.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى.